Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Lecce ile Torino karşı karşıya geliyor. yirmi yedi puanla on beşinci sırada yer alan Lecce düşme potasının üç sıra üzerinde yer alıyor. Son maçında Inter'e iki sıfır kaybeden Lecce iç sahada kazanıp moral bulmak istiyor. Torino ise son maçında Bologna'yı bir sıfır mağlup etmişti. İlk dönemde Lecce'yi bir sıfır mağlup eden Torino deplasmandan da puan ve puanlar çıkarma peşinde zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Kısır bir maç olur. iki, beş alt bir nokta otuz on dört otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.